Öncelikle hello. Ya nasıl uyuyor ya? Bak tipe bakar mısınız? Yerim seni aşkım ya. Evet arkadaşlar, ben The Mamiş. Ben geldim tekrardan. Siz bunu izliyorken ben büyük ihtimal ameliyatta olacağım. Neyse. Keyfini çıkarın aşkolarım. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Eski sevgilim tarafından 60 yaşındaki bir adamla aldatıldım.
Hello, darkness, my old friend.
Olay bu. Şimdi arkadaşlar, eski sevgilime X diyelim. Bir de benim şu an hala yakın arkadaşım olan Deniz var. Deniz'i ele alalım. Şimdi Deniz ne alaka diyeceksiniz. Deniz şöyle alaka arkadaşlar. Deniz'le X kişisi yani eski sevgilim zamanında yakın arkadaşlardı. Bayağı iyilerdi arası falan filan. X kişisiyle Deniz çok yakın arkadaştı. Ben o zamanlar onları tanımıyordum hiçbirini, Deniz dahil. Deniz'i de tanımıyordum. Sonra ben Sakarya Üniversitesi'ni kazandım arkadaşlar. Bursa'dan Sakarya Üniversitesi'ne geldim. Sonra bir şekilde ben Deniz ve X kişisiyle tanıştım arkadaşlar. Çok yakın olduk. Deniz şu an hala arkadaşım zaten. Hala onu çok seviyorum. O da izliyor beni zaten. Bu X kişisi ve Deniz'in işte çok güzel bir arkadaşlıkları vardı arkadaşlar. Ben de onların arasına sonradan dahil oldum. Üçüncü arkadaş. İlla üçlü arkadaş gruplarında arkadaşlar bir bozulma oluyor. Ama bizim hiçbir problemimiz yoktu biliyor musunuz? Çok iyi arkadaştık üçümüz de. Her şeyi beraber yapardık. Her yere beraber giderdik. Hani yediğimiz içtiğimiz sıçtığımız beraber gidiyordu, anladınız mı? Böyle bir arkadaşımız vardı. Sonra Deniz memleketine gitti. Orada ben o X kişisiyle arkadaşlıktan daha da öteye gitmeye başladım. Bir flörtleşme oldu aramızda. Sonrasında ben hoşlandım. Sonrasında böyle daha da yüksek bir level'la hoşlantı duymaya başladım. Bu ilerledi ilerledi falan. Deniz beni arada arıyor. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Hani buluşuyor musunuz? Ediyor musunuz? Aa, ben evet evet buluşuyoruz. Çok yakın arkadaşız falan diye bahsediyorum, tamam mı? Deniz'in hiçbir olaydan haberi yok ama bizim hoşlandığımızı falan bilmiyor. Ya da benim hoşlandığımı. <laughs> Onun hoşlandığını düşünmüyordum. Neyse. Sonradan öğreniyorum tabii. Çok iyi oyuncu. Babayı Oscar'ı hak ediyorsun sen ha. Gerçekten ben seni... Gerçekten ben... Neyse, devam ediyorum aşklar. İşte ben bayağı her yediğim içtiğim onunla beraber gidiyor. X kişisinden bahsediyorum şu an, Deniz memleketinde. Sonrasında Deniz bizim yanımıza geldi işte memleketinden buraya geri döndü Sakarya'ya. Biz tekrardan bir araya geliyoruz falan, buna olayları söylüyoruz. Bak işte böyle aramızda bir şeyler var falan. Deniz direkt beni köşeye çekip bak bu böyle bu böyle diye beni uyarıyor, tamam mı? Bu ilk uyarı arkadaşlar. Ben diyorum ki ne alakası var, gayet iyi falan. Sonra teki çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Her neyse. Geleceğim oralara. Deniz beni her konuda uyarıyor. Bak bu böyle biri, bu böyle biri, bak dikkat et bu böyle hani falan diye uyarıyor, tamam mı? Sonrasında ben asla görmüyorum kimseyi. Hayır, ben böyle bakıyorum ama olaylara. Asla çevredekileri görmüyorum falan. Yanımda olup bitenler neler varmış da sonradan öğreniyoruz ama neyse. Şu an bu arada arkadaşlar dipnot geçiyorum şu an <laughs> de bile değil. Hani <laughs> bu videoyu izliyorsan eğer ben <laughs> bu kadar sadece. Sen zaten ancak beni izlersin.
Sonra işte biz yine üçlü arkadaş gruplarına falan devam ediyoruz. Böyle hep birlikte bir şeyler yapıyoruz falan filan. Deniz de artık bizim ne olduğumuzun farkında falan. Biz gitgide level'ları arttırıyoruz, böyle sevgililik konumuna falan geldik neredeyse. Deniz'in bir eski sevgilisi vardı. Yaşça büyük birisi. Senin de ismini verirdim de evlisin. Senin de ismini verirdim de evlisin. Ben bu videodan sonra davalık oldum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar sonrasında Deniz'in eski sevgilisi, eski sevgili diyorum çünkü bu arada Deniz'le X kişisi arkadaşken de Deniz o kişiyle, beni aldattığı kişiyle sevgiliydi arkadaşlar. Bakın hem backstabber hem şerefsiz hem her neyse, burada saydıracağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hem Deniz'e backstabberlık yapıyor hem beni aldatıyor, anladınız mı? Bu böyle birisi. Eğer çevren bu kişiyi biliyorsa bu kişi rezil edin <laughs> arkadaşlar. Zaten rezil de. Whatever. <laughs> Arkadaşlar sonrasında işte ben bildiğiniz aldatılıyorum falan filan. Arkadaşlar Deniz de bunun sonradan çok farkına varıyor. Deniz bu arada bunun farkına varıyor arkadaşlar. Ama yine de ona mesafe koymayıp gözlemliyor hani. Bu ne ayak? Bu ne ayak diye gözlemliyor, anladınız mı? Deniz çok zeki biridir bu arada. Sonrasında ben bir şekilde arkadaşlar bunun beni aldattığı adamla bir bağlantısı olduğunu görüyorum. Telefonuna bakıyorum, telefonunu karıştırıyorum. Bu çok toksikçe bir davranış ama hak ediyordu arkadaşlar. Telefonunu karıştırmıştım ve oradaki mesajlarını görmüştüm. Bildiğiniz adamı sugar daddy olarak kullanıyormuş arkadaşlar. Ben bu arada bu mesajları gördükten sonra ben onu tekrar bana dedi ki, bana dedi şey şuydu bu arada. Ben onu para için kullanıyorum demişti bana. Gerçekten ben de buna okey oldum. <laughs> Ne alaka? Ben okey o zaman falan. Böyle değil tabii ki de ama ben tabii ki tepkimi koymuştum ama sonra ben de okey dedim ya, ihtiyacı var herhalde, hani yapacak bir şey yok. Ama meğerse para kazanıyormuş arkadaşlar bu. Ne yapacaksın? Her neyse bebeklerim, sonrasında ben tekrardan bunların iletişimde olduğunu bir şekilde tekrardan öğrendim. Onu tam olarak nasıl öğrendim hatırlamıyorum. Hatta ben gittim adamla buluştum arkadaşlar. Sen ne ayaksın dedim, bu senin neyin oluyor falan filan. Ben bu derece artık atarlandım. Bu benim sevgilim dedi bana direkt. Ben onun sevgilisiyim dedim ben. Direkt bu ama. <laughs> Konuşmalar bu şekilde gerçekleşiyor. Ben onun sevgilisiyim falan dedim. Sonra adam diyor ki o seni sevgili olarak görmüyor ki falan diyor. Böyle adam benimle alay ediyor bildim böyle. Ne bakış diyorlardı ona. Bombastic eye falan atıyor bana yani, o derece düşünün. Sonrasında ben artık küplere biniyorum falan filan. Hani bunu tekrardan hesabını soruyorum ona. Diyorum ki bu ne falan diyorum. Yine her şekilde üste çıkmaya çalışmıştı biliyor musunuz? Bu kadar yüzsüz, karaktersiz biri arkadaşlar. Eski sevgilinize sakın geri dönmeyin.
Ex'ten next olur mu cano ex'ten hiç kim olmaz.
Eski sevgilinize geri dönmeniz demek aynı olayları tekrar yaşayacağınız anlamına gelir. Hepsini atın çöpe gitsin. Onlar çöp arkadaşlar. Biri gelir biri gider.
Hani gerçeğini bulana kadar onlar deneme tahtası. Anladınız mı? Olay bu. Her neyse sonrasında bir şekilde tartışmalar falan, kavgalar, gürültüler, birbirimize girmeler falan filan. Sonrasında finish oldu arkadaşlar. <laughs> Artık bir zahmet yani finish olsun. Tekrar geri dönseydim artık yani. Bir kere yakın arkadaşlarım beni keserdi. <laughs> Ay bu da böyle bir anımdı arkadaşlar. Ara sıra böyle kısa kısa anı videoları çekeceğim. Büyük ihtimal siz bunu izliyorken ben dediğim gibi ameliyat masasında falan olacağım. Hani size böyle kısa bir yemek yerken izleyeceğiniz çerezlik bir video olsun istedim. Şimdiden bebeklerim kanalıma abone <laughs> olmayın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun devamı gelecek. Bundan sonraki videom büyük ihtimal düzenlendiğinde estetik videom olacak. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum bebeklerim. Öptüm hepinizi.